Evet arkadaşlar, yeni bir O S M günlükleri videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün bu hafta neler yaşandı? Hemen e, hem fixture hem league table'a bakaraktan e, bakacağız. Bugün neşeliyiz, galibiyet aldık çok şükür, çok şükür. Evet, hızlıca bir e, hemen bakalım. E, önceki videonun tahminlerini hatırlamıyorum ama e, Baha e, izleyicimiz Yan Salih iki bir yenmiş. E T S V G arasında oynanan birincilik için önemli bir mücadele vardı. E, bir bir sonuçlandı e, bu mücadele. E, ve bu arada ek bilgi, Ege antrenman kampı basmış ancak E T S basmamış. Antrenman kampı basmamasına rağmen bir birlik bir sonuç var. Ondan sonra e, kuzenim Aziz Tottenham'a gidip deplasmana iki sıfır geçti. E, o Adem çok iddialı konuşuyordu. Ben dedi üç bir yenerim diyordu galiba. Bak bu skoru hatırlıyorum. Ama Naruto iki sıfır kendi evinde yenmeyi başardı. City gollü yener dedik ama bu kadar golü beklemiyorduk. yedi sıfırlık bir galibiyet. Mete kendi evinde Liverpool'a bir sıfır yenilmiş. Yani rezaletsin Mete. bir sıfırlık bir e, Şenol Güneş'e karşı bir galibiyet var. Ondan sonra Kerem Chelsea üç iki yenmiş. Gollü heyecanlı bir maç ve Kerem'in ligde bir yükselişi var. Göreceğiz zaten. E, Selçuk e, üç sıfır yenmeye başarmış Bournemouth'u deplasmanda ve ben kendi evimde Manchester United'ı iki sıfır yendim. Hemen lig table'a bakıyoruz. Ligde işler daha da kızıştı bu sonuçlarla birlikte. Ee, Naruto liderlik için önemli bir tehdit olmaya başladı. Lider E T S yirmi bir puan. yirmi puanın arkasında Ege var. on sekiz puan e, Enes Naruto. dört puanla Adem bir sıra geriledi. Ben hala beşinciliğimi koruyorum. Hemen arkamda Liverpool var. İyi bir yükselişte Southampton yedinci. Aziz sekizinci. Baha dokuzuncu. City onunculuğa yükselmiş. E, Mete de haliyle Liverpool'a yenilince e, bir sıra geri düşüyor ve on birinciliğe geriliyor. Arsenal var. Gördüğünüz gibi. Selçuk on üçüncü sıraya yükseldi Bournemouth'u yenerek. E, onun dışında e, diğer takımlarında şöyle Chelsea, United falan, Chelsea, Tottenham'ı görün. E, kadrolar aynen bu şekilde. E, hemen fikstür olarak da gelecek hafta kimler kimlerle oynayacak bakalım. E, hızlıca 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 hızlıca. Evet. Bu hafta değil mi? Aynen. Ee, Aziz'le Arsenal Aziz Arsenal'le oynayacak. United Liverpool maçı var. Adem Kerem'le oynayacak ki bu maç çok heyecanlı bir maç. E T S deplasmanlı Şenol Güneş'e karşı. Ben izleyicim Salih'le beraber oynayacağım. Ee, ondan sonra Selçuk Tottenham evinde ağırlıyor.
Chelsea A I ile oynuyor. E, Mete City deplasmanına gidecek ki zor bir deplasman. Ege Baha ile kapışacak. Naruto da Leicester City deplasmanına gidecek. Ee, bakalım bu haftaki maçlarda heyecan verici tek maç var galiba. O da Adem'le Kerem'in arasında oynanacak maç. Diğer maçlar o kadar hararetli değil. Ege Baha maçı dikkat çekici tanıdık olarak. Ee, onun dışında diğer heyecan verici maçlar yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Ee, bye bye. Lan dur. Heh. Evet. Kayıtı kapatma tuşu buradaydı. Bir an unuttum.